Şimdi bilim insanları aslında Allah'ın kainat kitabını okuyorlar. Onun için onların bu yaptığını çok çok büyük bir takdire şayan ve Kur'an'ın aslında istediği bir işi yaptıklarını buradan söylemek ve onları bu anlamda bir daha bir daha tebrik etmek istiyorum. İnanın, namaz kılmak ne kadar emirse, oruç tutmak ne kadar emirse, zekat vermek, hacca gitmek ne kadar Allah'ın emri ise, kainat kitabındaki bu muhteşem dizayna dair kafa yorucu çalışmalar yapmak da o kadar emirdir.
Aslında buyurun.
Ve kardeşlerim şu an laboratuvarlarda bu işleri yapıyor olmakla aslında muhteşem bir ibadet yapıyorlar. Çünkü bir insanı dirilten bütün insanlığı diriltmiş gibidir der Allahu Teala. Hatta Maide suresi 32.
İşte, hı.
ayette geçer. Orada bir insanı bile demez. Bir canı, bir canı kurtaran, bir cana hayat veren bütün insanlara hayat vermiş gibidir. Üretilen eğer bir ilaç, bir aşı binlerce, on binlerce, belki milyonlarca insanın şifa bulmasına, kurtulmasına vesile olacaksa bu muhteşem bir diriltme faaliyetidir. Ve kardeşlerim, muhteşem bir ibadet yapıyor olmanın huzuruyla, bizim dualarımız ama onların huzuruyla.